Bugün neredeyiz? Eryaman Doğa Kent'te hermetik şohben. Bakın kombi değil, hermetik şohben. Sadece sıcak su ve banyo suyunu ısıtır. Kalorifer yoktur. Gördüğünüz gibi iki tane girişi vardır. Baymak kombinizde sıcak suyunuzu açtınız. Ablacığım bir sıcak suyu açar mısın? Sıcak suyu açtık ve ekranda bu şekil saçma sapan seksen sekiz yazarı ekran kafasına göre gidiyor güle. Eğer fanımız çalışmıyorsa bunun arızasını şimdi yaptıktan sonra göreceğiz. Videomuz montaj olacak. Ondan sonra videolarla ilgili sormak istediğiniz soruyu altına yazın, yorum gelecektir. Saygılar. Evet değerli tüketiciler, şu an kartımızın üstüne takılmış halini beraber izliyoruz. Sigortamızı açtık. Ekranımız geldi. Görmüş olduğunuz gibi elektronik kart şu an değiştikten sonraki hali. Şimdi sıcak suyu açtıktan sonra fanımız çalışmaya başlayacak. Fanımız çalıştı. Hava prosesat devreye girdi ve görmüş olduğunuz gibi şofbenimiz, Baymak hermetik şofbenimiz ateşlemeye başladı. Suyumuzu kapattık. Söndü. Suyumuzu açtık. Ateşledi. Değerli tüketiciler. Bazen e, değerli tüketiciler görmüş olduğunuz gibi kartlarda sıkıntı çıkabiliyor. Eğer kartlarda tamir olma imkanı varsa tamiratı kesinlikle yapılıyor ama bazen tamirat olmayıp kartımızın üstüne işlemci dediğimiz arıza olduğu zaman da mecbur change yapılıyor, takas bir yapılıyor değerli tüketiciler. Bilgi paylaştıkça çoğalır.